Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Naim ve bugün sizlerle bir tane Slendrina oyunu oynayacağız. Slendrina The Screamer. Bu oyunu e, fan yaptım bu oyunu. Neyse arkadaşlar, başlıyorum. Evet. Aha. Ne yapacağız? Burada ne var? Underwear. Oy oy oy. Oğlum öyle önüme çıkılır mı lan gerizekalı? Lan. Buralara git bakalım ne var ne yok. Hansel. Ne ki bu? Tamam, bunu oraya takacağız acaba. E, taksak ne olacak amına koyayım? Bir şey diyor ama engelliyor açmasını. Gerizekalı, önüme ne çıkıyorsun? Senin benim normalde arkamda çıkması gerekiyor. Konuşamıyorum ya korkudan. Oyunu indirdim, oyunla ilgili hiçbir alakam yok. Bunlar kim amına koyayım? He, bu ne? Bu ne arkadaşlar? Wrench. Dur oğlum kayma gerizekalı aptal. Aylarda varmış. Oo. İyi lan. Bu kaç lan? Ters yazıyor. Oğlum ne oluyor la? Burayı mı yapacağız? Aynen. He, şimdi gidip açacağız. Demek ki bunlar açmasından geliyordu arkadaşlar. Peki ses çıkardığımızda oraya doğru gidiyor mu? Git. Amına soktuğumun kızı. Şimdi orası. Oğlum üste çıkma la. Yarram. Üste çıksan korkmam.
Şöyle arkadaşlar girelim, bismillah. Şimdi ne olacak? Buradan gidelim. İnşallah etrafta dolaşan bir şeyler yok. Amına soktu. Nerelere geldim anasını satayım. Ve garip, bu sanırsam Slenderman, bu da Granny'nin e, şey kızı. Bu da bu da bunun kızı. Çok garip böyle. Buradan gidelim. Kilitli arkadaşlar. Bu da kilitli amına koyayım. İkisi de kilitli amına koyayım. Buradan gidelim amına koyayım. Bak niye konuşamıyorum biliyor musun? Saat on iki buçuk. Hep gece video çekiyorum ben. Amına soktum. Hep gece gece video çekiyorum. E, video çekiyorum. Oy. Aa, levye. Crowbar. Crowbar. Neyse arkadaşlar bunu bir götürelim bakalım ne var orada. Arkadaşlar bakalım. Bunu ne yapacağız? Bunu ne yapacağız? Oyunun amacı ne? Oyunda ne yapacağız? Bir şey mi öğreneceğiz? Bir şey mi yapacağız? Belli değil. Buraya gidelim. Allah! Oh! Ay! Orospu çocuğu gelme. Altıma sıçtım. Ay Slendrina sen ne yaptın bana? Ben umada bile korkmazdım. Nereden geldi lan, ileride mi? Oh, kanım eridi. Oğlum gel, gelmezsene dibime gerizekalı. Gerizekalı ya. Ah, anahtar. Bununla o kapıyı mı açacağım? Ne yapacağım bilmiyorum. Elimdeki şeyle ne yapacağım onu da bilmiyorum. Gidelim bir o kapıyı açalım.
Ah ah sen dinle senin ben. Kanka bu yosunları niye ekledin ki buraya? Yine biraz uğraşmış. Ellerine sağlık. Gerizekalı aptal, gelme önüme. Burayı mı açacağım? Uuu, dibe girdik. Uuu, uuu. Burada ne yapacağız? Hmm, bu ne? Bir kutu. Bunu olamışız. Ha, aynen öyle. Ne verdi bana? Ee, Granny'deki şeyi. Orospu çocuğu, çıkma önüme. Bir de ben kafamı çevirdim, sen nasıl çeviriyorsun onu bilmiyorum. Neyse buradan devam edelim arkadaşlar, bakalım ne var. Bak elim böyle geliyor kameranın önüne, bak sikeceğim ha. Oo, bu tünel bitmez amına koyayım. Nereden çıkıyor? Uzaktan mı çıkıyor bu gerizekalı? Sanki yer titriyor. Yarram. Hmm, buraya bir şeyler bırakacağız. Tahta mahta bir şey. O tarafa geçmek için ya da belki oraya bir şey bırakmayacağız. O tarafa geçmek için başka bir şey bırakacağız. Yani her türlü bir şey olabilir arkadaşlar. Ben buraya boşuna mı geldim amına koyayım? Evet tamam, gitmeyeceğim oraya, boşver. Dön. Yerde sanki bir şey var. Yok yok tamam. Nedense bu sefer. Oğlum ne oluyor amına koyayım? Allah Allah. Ya Rabbi ya Resulallah. Sen bana sabır ver ya Rabbi. Zaten bugün silemedim. İnşallah silemedim. Bu da bizim olduğumuz yere mi gideceğiz? Ben anlamadım ki. Oy oy yarramın kafası. Yok buradan. Abi benim benim olmaz mı? Maçım. Ah, ah, ah. Dur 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 dur. Hemen levye alıp geliyorum. Buraya girmemişim köy gözü. Levye alalım abi, saat ya. Oo, oo.
Tamam. Şimdi gidelim. <clears throat> Orayı açalım bakalım ne, yap ne yapacağız. Nasıl geçeceğiz buradan. Sonunda geldik. He. Bu planki oraya bırakacağız. Şey olan yere. Ee, şey. Sen anladın. Siktiğim. Safe key. Kanka bu safe key'i ne yapacağım? Kasa mı var amına koyayım? Allah rızası için kasa mı var? Oy. Bismillah. Düz git agam. Burada bir sik yok. Bu çocuğa vallahi orospu çocuğu. Ha? Ya orospu çocuğu ben geçebiliyorsak niye? Ay neden söylemiyorsun? Geçebiliyormuşuz ya, ben de mal gibi. Arkadaşlar oyunu bitirdik galiba. Burayı yapacağız. Aç abi. Aç abi. Şöyle. Padlock key'imizi alalım. Buradan gidelim artık. Yo yarram bir izin ver gidelim bari. Ve geç abi. Oy inşallah. Refleks. Reflex is coming. Şöyle çeviririm abi. Git abi. Şöyle buradan atlar. Hop hop. Ya senin ben ağzına sıçayım. Ya da sıçmayayım. Ya da sıçayım. Sıçayım sıçayım. Şöyle alalım efendim. Aslan oğlum al. Gidelim artık buradan. Slendrina görüşürüz. Bizimle vedalaşmayacak mısın Slendrina? on dokuz dakika oldu ya, on dokuz. Anasını siktim çocuğu. Anasını siktim çocuğu. Orospu çocuğu.
Şöyle Granny, e, Granny diyeyim, pardon. Oğlum bırak gidelim ya. Gitmemizi istemiyor. <laughs> Görüşürüz. You have escaped. Yani kaçtık. İlk defa bir tane videoda bir oyun bitirdim. O da bir zahmet. Bitti. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. yirmi dakika olmuş, keseceğim, paylaşacağım, sonra yatacağım. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.